Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız ve finans analisti Sayın İslam Memiş'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. İslam Bey'i yayınımıza davet edelim. İslam Bey hoş geldiniz.
Evet, hoş buldum. İyi yayınlar Onur Bey.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, her şey yolunda. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Tabii yoğun bir gündem var. Her şeyden önce Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz.
Evet.
İsterseniz bununla bir giriş yapalım. Hem sizin faize dair, faiz kararına dair beklentinizi rica edeceğim.
Evet.
Hem de olası senaryo, sonuçta 3 tane ihtimal var. Faiz arttırımı, düşürme çok olası gözükmüyor. Veya faizleri olduğu gibi bırakma. Bu üç senaryoda özellikle olduğu gibi bırakmada veya arttırmada piyasaları ne bekliyor ve enflasyonu ne bekliyor?
Evet.
Enflasyon üzerinde bir etkisi olur mu alınacak kararın? Bu konularda yorumlarınızı rica edeceğim.
Onur Bey, piyasa haftasındayız. Bugün yurt dışı piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını yakından takip edeceğiz. Ama piyasalarda aman aman bir heyecan yok. Yani piyasaların genel kanısı faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yanında. Yabancı şirketler de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizinde bir değişikliğe gitmeyeceğini rapor ediyorlar. Politika faizinin %50 sabit olacağını öngörüyorlar. Ve yabancı yatırımcıların veya şirketlerin beklentileri gerçekleştiği için biz de onları artık referans almaya başladık ve biz de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir faiz değişikliği beklemiyoruz. Sürpriz yapabilir mi? Evet, yapabilir ama bugünkü ekonomik koşullara baktığımız zaman bir sürpriz yapmayacağı beklentisi biraz daha mümkün. Tabii gözlerimiz 1 Mayıs'ta, orada da Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var ve Fed'in faiz kararı küresel piyasalar ve diğer merkez bankalarının yol haritası için oldukça önemli olacaktır. Aslında bütün merkez bankaları Fed'i bekliyor. 1 Mayıs tarihinde ne yapacak? Büyük bir ihtimalle Temmuz ayında ötelenen bir faiz indirim süreci var. 3 kez bir faiz indirim olasılığı vardı, 75 baz puanlık. Bu enflasyon rakamı yüksek gelince 2 kez bu faiz indirimi gerçekleşebilir beklentisi piyasalarda biraz daha mümkünleşiyor. Temmuz ayında ve Eylül ayında 2 kez 25-25 toplamda 50 baz puanlık bir faiz indirimi piyasalar bekliyor. Tabii ki bu Merkez bankalarının politikası da bütün küresel enflasyon tarafından oldukça önemli olacaktır. Küresel enflasyonlarla mücadele eden bir merkez bankası var ama başarılı olamıyorlar malum. Bakalım nasıl bir yol haritası belirleyecekler. Faizi artırarak enflasyon baskılanmıyor. Türkiye'de de aynı şekilde. Nasıl bir yol haritası belirleyecekler? Önümüzdeki aylarda bu sorunun cevabını hep beraber göreceğiz. Ama şu andaki koşullara baktığımız zaman merkez bankalarında başı FED çekiyor, diğer merkez bankaları arkadan geliyor. Hepsinin konusu ve odaklandığı nokta malum enflasyon. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi yani 20 puanlık bir düşüş bekliyor enflasyon tarafında Temmuz'dan sonra. Ama yıllık enflasyon tarafında benim öngörüm %50'nin aşağısında biraz mümkün değil diye düşünüyorum. Bakalım, umarım inşallah ekonomi yönetiminin bu beklentileri karşılanır. Daha çok yabancı yatırımcılara odaklandı piyasalar, yani ekonomi yönetimi. Amerika'daki görüşmelerde yabancı yatırımcılarla buluşmalarda iyi geçtiği söyleniyor Sayın Hazine Maliye Bakanı tarafından. Bakalım ne olacak, hep beraber bunu önümüzdeki aylarda göreceğiz. Eğer yabancı yatırımcılar girişlerini hızlandıracaksa, finansal piyasalarına varlıklarını koyacaklarsa, burada iyimser beklenti dahilinde olduğu için veya verilen sözler, taahhütler yerine gelme ihtimali onlar için kuvvetli olduğu için böyle bir beklenti içerisinde olabilirler. Bunu da piyasalar bilmez. Sadece ekonomi yönetimi bilir. Kim ne zaman gelecek, kim ne kadar getirecek kısmı biraz da onlara bağlı. Ama bir şekilde bu kadar yoğun görüşmeler, bu kadar yoğun yatırımcılarla buluşma noktasında, bu kadar Türkiye piyasasının ucuz olması noktasında ekonomi yönetimi mutlaka haklılığı ortaya çıkacaktır. Yani evet, bugüne kadar yabancı yatırımcı girişlerini hızlandıramadı, biz faizleri sürekli <coughs> artırdık, enflasyonu düşüremedik ama sıcak para kaynağı finansal piyasalara akacak. Devlet tahvillerine, borsaya, faize vesaire bunlar dağılımı olacak. Ama sonuç itibariyle yabancı yatırımcı gelecek modunda bir süre şahsen ben bekliyorum. Yani bu kadar sıkılaştırmaya rağmen bu kadar ucuz kalan bir ülkeye veya finansal piyasalara yabancı yatırımcı gelmesi normaldir. Anormal olarak karşılamam veya sürpriz olarak karşılamam. Ama piyasalara baktığımız zaman genel itibariyle küresel piyasalara baktığımız zaman kaygılı, belirsiz, bir rehavet havasında olan bir piyasa var. Bir heyecan yok yani piyasalarda. Daha çok böyle Orta Doğu'dan kaygılanan, Orta Doğu'daki gelecek haber akışlarından kaygılanan bir merkez bankaları var ve açıklamalarını temkinli yapıyorlar. Temkinli yapmak zorundalar çünkü ciddi anlamda bir belirsizlik oluşuyor burada. Merkez bankalarının beklentileri gerçekleşmeyince büyük bir ihtimalle Orta Doğu'daki misillemelere veya İran'a atıfta bulunarak bu jeopolitik gerilimler yaşanmasaydı, petrol fiyatları yükselmeseydi enflasyon rakamları düşerdi türünde açıklamalar şahsen bekliyorum. Daha önce de Rusya'da olduğu gibi bu tür açıklamalar İran tarafında yansıyabilir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın metninde de Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimler veya enerji tarafındaki fiyatların dalgalı seyirde gerçekleşmesine metinde atıfta bulunabilir ve jeopolitik gerilimler burada metne dahil olabilir diye ben tahmin ediyorum. Özellikle bu metinde jeopolitik gerilimlerin enerji fiyatlarının artırması, içerideki enflasyonla mücadele belirsizliğe neden olacaktır diye bir cümle geçebilir diye düşünüyorum.
Evet, şeyi de hatırlatmak lazım belki. Orta Doğu'da ve işte Avrasya'da Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden bu krizler yaşanıyor. Fakat bir taraftan bir Çin-Tayvan gerilimi de var sürekli aslında birkaç yıldır hep ısına ısına o tarafta da bir gerilim tırmanmaya başladı. Bu herhalde bu soru işaretleri, bu belirsizlikler bir süre daha piyasaları bir soru işareti durumunda bırakacak o zaman.
Yani aslında geçen yıldan beri bu taraftaki bir gerginliği zaten piyasalar bekliyor ama bir türlü patlak vermedi. Yani İsrail-İran sürprizi gibi piyasalara bomba etkisi yaratmadı ya da Rusya-Ukrayna savaşı gibi böyle bir şey yapmadı. Bu kenarda pimi çekilmiş bomba gibi duruyor. Bunun ne zaman patlayacağı belli değil ama yaklaşık bir yıldır bu taraftaki gerilimleri piyasalar bir şekilde bekliyor. Yani burada da sular ısındı. Burada da her an her şey olabilir. Yani yarın bugün burada da bir jeopolitik gerilim tırmanırsa piyasalar için sürpriz olmaz. Yani beklenen bir şeydi zaten.
Yani o krizin bir tarafı da Çin olacağı için soruyorum bunu. Mesela böyle bir şey olursa ki olması çok ne zaman olacağını bilmesek de muhtemel gözüküyor. Altın fiyatı mesela bu önümüzde biz iki tane savaş gördük çok yakın zamanda. Bunlarda gördüğümüzden daha fazla etkilenir mi? Bir tarafı da bunun Çin olduğu için soruyorum.
Şimdi aslında denklemler çok basit. Yani olaylar da çok basit. Mesela Çin demek Rusya demek, müttefik demek.
Evet.
İşte Amerika demek beraberinde Tayvan demek, işte destekliyor. İşte Çin demek Kore demek. Yani böyle hep böyle şey yapıyorlar. Müttefikler, taraflar belli. Hep birbirlerine çatıştırıyorlar ama dikkat ederseniz kendileri bir araya gelmiyor. Karşı karşıya gelmiyor. Hep kendinden daha güçsüz ülkeleri destekleyerek, ön plana koyarak bir şeyler yapmaya gayret gösteriyorlar. Tabii ki altın jeopolitik gerilimlerden destek almaya devam eder. Bu şüphesiz. Zaten hani bu İran-İsrail gerilimi olmasa da diğer yayınlarımızda burada da sık sık ifade ettiğim gibi bu yıl gram altında 3000-3500 lira aralığı, ons altında 3000 dolar hedef alan bir yükseliş zaten bekliyorduk.
Evet.
Bunlar sürpriz değil ve bugünkü ekonomik koşullara baktığımız zaman jeopolitik gerilim olsa da olmasa da altın fiyatları 2024 yılında altın çağını zaten yaşayacaktı. Bunlar sadece işin tuzu biberi oldu. O beklentileri sadece öne çekti. Değişen aslında hiçbir şey olmadı. Böyle bir Asya tarafında tansiyonu yükselmesi altın ons fiyatını 2600 dolar seviyesine kadar taşıyabilir. Bunlar sürpriz değil. Gram altın 3000 lira seviyesinin üzerine taşıyabilir. Ama kripto paraları olumsuz etkiler. Ben yaklaşık 2 haftadır yatırımcılara kripto parayla altın arasındaki ilişkiyi biraz daha şey yapıyorum, tarif ediyorum. Yani altın tarafına bir alım gelince kripto paralar değer kaybediyor. Kripto paraları yükselince de altın değer kaybediyor. İkisi de sınırlı varlık ve iki yatırımcı aynı. Onu alan onu satıyor.
Birbirinin olarak mı?
Evet, yani evet. O aradaki ilişkiyi bence yatırımcı arkadaşlarımızın yakından takip etmesi lazım. O yüzden kripto paraları olumsuz yönde etkiler. Yani mesela 71 bin dolar seviyesinden 59.500 dolar seviyesine kadar gerileyen bir Bitcoin vardı İran geriliminden dolayı. Tekrar toparlandı ama iştahlı bir toparlanma mı yok. Tedirgin, kaygılı bir toparlanma. İşte 60 bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor ama 70 bin doları da yukarı yönlü kıramıyor. Çünkü cevap net değil. Yani tekrar bir misilleme gelir mi piyasa bilmiyor. Temkinli bekleyişini, gerginliğini halen piyasalarda sürdürüyor. Aslında ben bugünlerde şu örneği de veriyorum arkadaşlara. Bir net bir soru var ama cevabı bunun net değil. %50, %50. İşte o %50, %50 sorunun cevabını bence iyi irdelemek lazım ve iyi karar vermek lazım. İsrail tarafından tekrar bir misilleme gelir mi gelmez mi? Kimse bilmiyor. %50, %50 bir ihtimal. Demek ki burada pozisyonlarında bence %50, %50 olması lazım. Ona göre dikkatli olması lazım. Ve bu kripto para, yani Bitcoin ile altın arasındaki ilişkiyi böyle bir biri yükseldiği zaman biri düşüyor, biri düştüğü zaman diğeri yükseliyor falan. Bu ilişkiyi mutlaka Bitlo üzerinden işlem yapan arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Ben mesela ons altında dün yaşanan düşüşlerle birlikte Bitlo'nun sayfasından gram G satın alabildim. Yani oradaki varlığımda altın pozisyonu alabildim. Veya oradaki pozisyonla gümüş pozisyonu alabiliyorsun. Burada hiç pozisyonunu oynatmadan oradaki varlıklarını değerlendirebiliyorsun. Çok güzel bir uygulama. Bitlo'nun sayfasında bu arkadaşlarımıza, yani kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımıza duyurmak isterim. Dün ons altında ve gram altında sert bir şekilde geri çekilme yaşanınca ben burada gram G almışım. Miktarım falan hepsi yazıyor burada. Oradaki hesabımdan geçiş yapmışım. Çok da kolay oluyor.
Tabii sizin portföyünüzü de takip edebiliyorlar.
Bu gümüş. Evet. Yani burada sepet çeşitliliği de çok önemli. Hani beni yoran bir şey yok. Ons G var mesela. Benim için önemli. Hani bu işlemleri buradan direkt yapabiliyorum. Direkt ilişkili olduğu için çok güzel bir taktik var burada. Bitlo üzerinden işlem yapan arkadaşlarımızın altın tarafındaki fırsatları burada değerlendirebilir.
Yani
Ona göre de hamle yapabilir.
onu da hatırlatalım.
Ve
Gram Gold Token, Ons Gold Token, Gram Silver Token
evet.
fiziksel altına, fiziksel gümüşe vesaire endeksli ve bunlarla desteklenen, yani fiziksel karşılığı bulunan kripto paralar. Hocam şunu bu hatırlatmayı yaptıktan sonra sormak istiyorum.
Mesela şu anda hani biz altından bahsettik ve siz bir miktar alım yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Aslında siz hep şunu vurguladınız. Yani işte orta vadeli, uzun vadeli hedeflerinizi, bu sene içerisindeki hedeflerinizi altında hep zaten dile getirdiniz.
Evet. Evet.
Şu anda bir yatırımcı elinde sermayesi varken, mesela bir arkadaşımız sormuş, 2-3 aylık bir süre için altın mı önerirsiniz, mevduat mı diye sormuş. Ben bu soruyu genişletip de sorabilirim. Yani elimde bir para var, altın mı, mevduat mı, döviz mi, kripto mu diyeyim mesela.
Eğer arkadaşımızın faiz hassasiyeti yoksa, ki yok gibi duruyor, yani orada mevduat sorduğuna göre mevduat faizi daha risksiz. Yani riski yok burada. O yüzden mevduat faizi diyebilirim matematiksel olarak. Ama gönlümden geçen altın tabii ki. Mevduat faizinin bir riski olmadığı için yükseldi mi düştü mü böyle mi falan bir kafası rahat olur yani. O yüzden 2-3 aylık süre kısa vadedir ve kısa vadede mevduat faizi daha mantıklıdır.
Evet. Peki şimdi aslında altınla ilgili siz durumu biraz değerlendirmiş oldunuz.
Hı hı.
Beklentilerinizi de her zaman olduğu gibi dile getirmiş oldunuz. Kripto tarafında da aynı şekilde ve ben buradan şunu anladım, doğru mu anladım diye size sormuş olayım. Jeopolitik belirsizliklerden dolayı esasında bu iki taraftan hangisinin, yatırımcının hangisine yöneleceğine dair de bir belirsizlik var. Bu nedenle tedbirli olmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve ikisine de şu an aynı mesafede yaklaşmakta fayda var diye görüyorsunuz.
Evet. Tamamen bir manipülasyon piyasası istiyorlardı. İstedikleri piyasa oluştu. Artık jeopolitik gerilimlere duyarlı bir piyasa var. Sadece altın üzerinde değil. Kripto paralarda, tahvil faizlerinde, dolar endeksinde, petrol fiyatlarında, borsalarda hepsinde bir manipülasyon piyasası var. Bir sabah kalktığınız zaman farklı bir piyasaya uyanabilirsiniz. İyimserlik, kötümserlik, sert dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım. Bu piyasayı kendileri bu şekilde istediler ve bu diken üstünde piyasa bu şekilde istikrarsız bir şekilde.
Daha güvenli bir pozisyon almak isteyen kişi hangi varlığa yönelmeli?
Yani ben yine sepet yapılmasını önemsiyorum. Risklerin dağıtılmasını önemsiyorum. Şimdi içeride borsa tarafında yükseliş devam edecek. Borsa İstanbul Yüz Endeksi. Yani uzun vade bekleyebilirsiniz yıl sonuna kadar. Portföyünüzde 125 bulunsun. Altın ve gümüş bence yükselişini sürdürecek.
Evet, bu merak.
125 emtia olmalı. 125 kripto olmalı. Yukarıda 80 bin de var, 40 bin de var dediğim gibi az önce. Yani bu sistemin <coughs> verdiği kadar herkes alacak. %100 bir getiri sağlamak diye bir şey yok. Onu bilmek lazım. Sistem ne kadar verirse yatırımcılar o kadar alacak. Bir de mevduat faizi var şu anda. Riski olmadan getirisi olan. Bu şekilde risklerimizi bölebiliriz.
Peki o zaman sizden bir de döviz tarafına da dair yorumlar alayım. Bir de bunu bir de faiz kararıyla da beraber, bugün alınacak faiz kararıyla ve Fed'in faiz kararıyla da beraber yorumlarsanız, yani döviz üzerinde nasıl bir etkisi olur? Ondan sonra da kaparız isterseniz.
Onur Bey, döviz kuru şu anda dolar TL kuru 32,55 lira seviyesinde, avro TL kuru 35 lira seviyesinde. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim size. <laughs> İlginç bir şey oldu çünkü son 2 haftadır. Önceden kapalı çarşıda döviz kurları 1 lira yüksekti. Şimdi resmi kur yüksek, serbest piyasalar düşük. Yani 32,55 lira resmi kur tarafında dolar kuru, serbest piyasalarda 32,45 lira. Rüzgar tersine döndü. 10 kuruş aşağıda. Şeye bakalım. 35 lira olan avro TL kuruna 34,79 80 diyelim. Burada da 20 kuruşluk bir düşüş var. Yani serbest piyasalarda döviz daha düşük. Önceden 1 lira daha yüksekti. Böyle ilginç bir durum var. Bilginiz olsun. Burada ben döviz kurlarında düşüş şahsen beklemiyorum. Onu özellikle belirtmek isterim. Yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilir. Ben özellikle bu yıl 36 lira seviyesinin yukarı yönlü kırılacağını ve bu yılla alakalı 40 lira üstünde beklentim var. Bu beklentimi koruduğumu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. O zaman yani toparlamak gerekirse herhalde şunu söyleyebiliriz. Bugün bir faiz kararı alınacak ama esas Fed'in alacağı faiz kararı çok daha önemli.
Evet. Bel kemiği FED.
Evet ve borsada yükselişin süreceğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Ve jeostratejik, jeopolitik krizlerden ya da olası krizlerden ötürü de özellikle altın ve kripto konusunda temkinli olmakta fayda görüyorsunuz.
Kesinlikle. Çok temkinli olmakta fayda var. Çok özgüvenli olmamak lazım. Uzun vadeli yine pozisyon alacağız. Yine risklerimizi dağıtacağız.
Sepet
Çünkü piyasayı manipüle etmeye çalışıyorlardı. Belirsizliği artmaya çalışıyorlardı. Belirsizlik arttı. Piyasalar manipüle edildi ve yapılacak artık bir şey yok.
Peki çok teşekkürler İslam Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olunuz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, her hafta olduğu gibi Bitlo YouTube kanalında finans analisti Sayın İslam Memiş'le birlikte gündemi değerlendirdik. Bazen yorumlardan sorular geliyor. Zaten cevapladığımız, daha doğrusu İslam Bey'in cevapladığı sorular oluyor. Yayını geriye sararak bu soruların cevabını da öğrenebilirsiniz. Önümüzdeki hafta Perşembe günü tekrar görüşmek üzere. Şimdiden kendinize iyi bakın.